Basen bölgesini çalıştırmak için yapılan en basit ve rahat hareket şu. Ayakları bu şekilde kurbağa pozisyonunda, yani topuklarımızı birbirine destekleyerek kapatıyoruz. Dizleri paralel bir şekilde ve açıyoruz dışa doğru. Topuklar burada birbirine bağlı olacak ve dizimizi arkaya doğru açıyoruz. Burada nefes aldık. Veriyoruz. Bu şekilde yaptığımız harekette topukları birbirine sanki bağlı gibi düşünerek yaptığımız için aynı zamanda alttaki iç bacak kasımız da çalışıyor ve böylelikle mesaneyi güçlendirmiş oluyoruz. İleride idrar kaçırma problemine de çok iyi gelecek bir hareket. Bu şekilde arkaya doğru çeviriyoruz ve aynı zamanda burada kalça kasımız da çalışmış oluyor. Yani bir harekette birçok kasımızı bir anda çalıştırmış oluyoruz. Ya da bunun bir başka versiyonu dizin üstünde tutup yine bu şekilde arkaya doğru topuklar bağlı ve kurbağa pozisyonunda arkaya doğru bastırarak açıyoruz. Veya farklı bir hareket. Alttaki bacağımız bu şekilde duracak ve üstteki bacağımızı kaldırdık. Daireler yapabiliriz bu şekilde. Küçük küçük daireler yapıyoruz. Elimizle de bu şekilde destek alıyoruz. Dengemiz bozulmaması açısından. Kolumuzu bu şekilde de uzatabiliriz. Ya da bunun tam tersi bu şekilde. Yani aynı eşit şekilde 10 tane öne yapıyorsak 10 tane de arkaya yapabiliriz. Ya da yukarı doğru kaldırarak bu şekilde hareketler. Evet, basen bölgesini çalıştıran hareketleri kısacası bu şekilde yaparak sağlayabiliriz.